Ankara Kantinciler Odası Başkanı Bayram Şahin, sektörde yaşanan problemleri Esnaf Haber T V'ye anlattı.
Tabii pandemi süreci devletimizin de, e, Sağlık Bakanlığı'nın da gözlemlediğimiz kadarıyla bilim kurulu üyelerinin de e, öngöremediği kadar uzun sürdü. Beklenti bizde de, e, tüm ülkede de hatta dünya genelinde e, virüsün e, mutasyona uğrayıp SARS ve MERS virüslerinde olduğu gibi bizimle yaşamayı öğrenmesi ve salgının ortadan kalkması yönündeydi. Ama bu beklentilerin, e, temennilerin gerisinde kaldı ve bugüne kadar e, maalesef çok büyük hasar bırakarak hatta can kayıplarıyla birlikte e, bizleri üzüntüye boğarak devam etti. Biz e, kaymakamlıklardan tutun, valilikten, belediye başkanlıklarından, bütün Çalışma Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Halk Bankası, TESKOMB, Konfederasyonumuz, Cumhurbaşkanlığı, başvurmadığımız hiçbir makam bizimle ilgili, e, sorunumuzu dile getirmediğimiz hiçbir kurum kalmadı. E, yalnız e, az önce söylediğim gibi yapılan yardım ve destekler maalesef de, e, beklentilerin uzağında kaldı. Tabii ki yapılan yardımı bizim e, küçümsememiz veya az görmemiz değil. Buradaki konu şu, az önce söylediğim gibi sektör analizi yapılıp e, az çalışan, çok çalışan, hiç çalışmayan e, meslek kollarına göre kategorilendirip buna göre yardım sağlamış olsaydı daha iyi olacağını düşünüyoruz. Son e, en son açıklanan beş bin lira hibe desteğinden dolayı da Cumhurbaşkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, verilenin azı çoğu olmaz. E, biz aza kanaat getiren bir toplumuz. Ondan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Yoksa bu beş bin lirayla bizim üyelerimizin ihya olması, borçlarını kapatması, sıkıntılarının ortadan kalkması diye bir şey söz konusu değil. Sonuçta bir beş bin lira bir ailenin e, asgari şartlarda ancak bir ay geçimini sağlayacak düzeyde kalıyor. Tabii sesimizin duyulup duyulmadığı ile ilgili kısma gelince tabii ki duyuldu ama e, biz şunu e, diyoruz, diyor, demek ki devletimiz böyle takdir etti. Ama yapılan uygulamada e, bizim beklentimiz şuydu. E, hep örnekliyorum, gittiğim makamlarda da e, bunları anlatmaya çalışıyorum. E, devlet bizim gözümüzde anadır, babadır. Bir baba düşünün, iki tane evladı var. Biri on sekiz aydır çalışmıyor, birinin de az çok işi var, geliri var. O baba cebindeki on liranın e, beş lirasını çalışana, beş lirasını çalışmayana mı verir, yoksa on lirayı çalışmayana mı vermesi gerekir? Biz o on liranın çalışmayan olarak çalışmayan sektörlere, işte kantincilere, işte servisçilere, çalışmayan meslek kollarına dağıtılmasıyla ekonominin de veya bu yaşanan sıkıntıların da minimize olacağını düşünüyoruz. Kaldı ki diğer sektörlerdeki kardeşlerimiz de sonuçta biz ahilik kültüründen gelen bir toplumuz. Neden o kardeşimize on lira verdi de çalışmayan kardeşimize biz çalışıyoruz sorusunu e, sor, sormayacaklarını düşünüp e, kanaat getiriyoruz diyeyim. Ya tabii ki biz zaten sezonluk çalışan e, hastane kantinlerinin dışında kendi üyelerimiz ha, e, üniversite kantinleri, yurt kantinleri, okul kantinleri, eğitim öğretimle e, birlikte açılıp eğitim öğretimin sona ermesiyle birlikte kapanan dönemlerde kısa süreli çalışan ve sezonluk işletmeler. Burada e, geçmiş değil de önümüzdeki beklentilerimiz neler, üyelerimiz neler e, istiyor, bunu görmek lazım. Bize en çok üzen şeylerden birisi, örnek veriyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'nın az önce söylediğim gibi e, aşılama e, takviminde kantincileri unutmuş. Sanki okul kantincileri bu okulun bünyesinde olmayan insanlarmış gibi. Bu bizi çok üzdü. Bu tür konulara hassasiyet gösterilmesini bekliyoruz. Kaldı ki e, bu pandeminin sona ermesiyle ilgili de önemli bir konu. Diğer taraftan bakıyorsunuz, Milli Eğitim Bakanlığı e, destek hizmetleri okulun kapalı olduğu bir süreçte e, kalkmış işte okul kantinleriyle ilgili nasıl denetlenir, hangi ürünlerin satışı yasak gibi genelgeler yayınlıyor. Bu e, üyelerimize hayal kırıklığına ve e, belirli bir ölçüde üzüntüye neden oluyor. Bu e, süreçte özellikle Milli Eğitim Bakanımıza seslenmek istiyorum, Tarım Bakanımıza seslenmek istiyorum, yine Sağlık Bakanımıza seslenmek istiyorum. Okul gıdası logosu var. Bakın sürekli biz buna e, dava da açtık Danıştay'a. Maalesef Danıştay e, bu konuda e, yüksek kamu yararı olduğunu söyleyerek e, davamızı reddetti. Yalnız biz bunun e, doğru olduğunu hala düşünmüyoruz. Neden diyeceksiniz? E, bir kantin işletmecisi bizim realitede de var, bizim üyelerimiz hem okul kantin işletmecisi hem bakkal, iki tane iş yeri var. Şimdi yapılan düzenlemede e, deniyor ki e, işte ismini koyalım Ahmet. Ahmet sen okula gidip okul e, kantin işletmecisi önlüğünü giydiğin zaman öğrencilere işte kola, cips, e, patates kızartması veya çikolata satamazsın. Ama aynı Ahmet karşı bakkala gidip bakkal önlüğünü giydiği zaman aynı öğrencilere bu ürünlerin hepsini satışın serbest. Yani bu bizim e, hukuk sistemimize de böyle bir kararın verilmesi bizi hakikaten çok üzdü.
Biz burada e, hukukun üstünlüğüne inanan insanlar olarak bu üç bakanlığın tekrar bu konuyu ele almasının, uygulanabilirliği olmayan ve hiçbir, yani yapılan düzenlemeden hiçbir kamu yararı olduğunu da düşünmüyoruz. Tabii ki bu ürünlerin satışı olsun, e, tamamen serbest olsun anlamında değil. Bakın, Sağlık Bakanlığı'nın, e, Tarım Bakanlığı'nın üretim verdiği bir ürüne Sağlık Bakanlığı kalkıyor diyor ki bu sağlıksızdır. O zaman Sağlık Bakanlığı'nın anayasal görevi sadece bizim çocuklarımızın sağlığını korumak değil. Belirli bir yaşın, yani e, üzerindeki çocukların üzerindeki yetişkinlerin de sağlığını korumakla mükellef. Doğal olarak bu ürünlerin eğer kalp ve damar hastalıklarına, obeziteye neden olduğu düşünülüyorsa bunu bütün gıda satış noktalarında bununla ilgili sınırlandırmalar, kısıtlamalar getirilmeli. Okulun belirli bir mesafesine kadar bunların satışı, nasıl bir okul kantin işletmecisi bu ürünü gelişim çağındaki çocuğa satamıyorsa bu herhangi bir fast food'da, A V M'de, karşıdaki büfede, bakkalda, fast food'da bu ürünlerin satışına o işletmelerin de e, sınırlandırma ve yasaklamalar, onlara da yaptırımlar getirilmesi gerekiyor ki burada bir anayasal eşit, e, eşitlikten söz edelim ve rekabet kuralına uyulsun. E, o yüzden bu uygulanabilirliği olmayan ve hiçbir kamu yararı bulunmayan bu genelge sadece kantincileri e, zarara uğratmaktan, adeta cezalandırmaktan başka bir işe yaramayan, daha doğrusu e, kamusal yararına bir artı e, katkısı olmayan bu genelgenin tekrar masaya yatırılıp e, uygulanabilir hale dönüştürülmesini ve e, üyelerimize uygulanan bu haksızlığın ortadan kaldırılmasını bekliyoruz.